Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kerim WWE 2K24 kariyeri. Hepiniz hoş geldiniz. Aslında ikinci bölüm ama tekrardan başladık, o yüzden birinci bölüm olacak. Arkadan sesler gelebilir. Sokakta bir sürü çocuk var. Bağırış çağırış. Az önce karakteri yaparken yarım saatlik bir kayıt aldım. İşte girişinden finisher'ına, signaturuna, kıyafetler, yüz, saç, maç. Yemin ediyorum var ya, sinir krizi geçirdim arkadaşlar. O yüzden gene dışarıdan sesler gelirse kusura bakmayın. Çok uzatmadan hemen şu hıyar ağasıyla konuşalım. Geç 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 hiç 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 hiç. İlk cevabı ver, direkt geç. Bakalım bu sefer bizi gamepad'le oynatacak mı yoksa gene klavyeden devam mı? Hiç okumadan direkt basıyorum arkadaşlar çünkü umurumda değil. İlk kısımda kimse yüzümüzü görsün istemiyorum ama daha sonradan maskeyi çıkartınca herkes zaten kim olduğumuzu bilecek. Evet, gene biz klavyeden oynattıracak. Hadi bakalım hayırlısı. Rakibimiz kimmiş umurumda değil. Şöyle bir ilk önce bir, evet, gene klavyeyle oynamak zorundayız. Şöyle bir gel. Olmadı, şunu bir ye. İçinde tamamen 5 tane finisher'ımız artık kullanabiliyoruz. Buna Signature da dahil. Birinci finisher'ımız zaten görüyorsunuz Stomp. İkinci finisher'ımız benim yıllar önce kendim de yapmış olduğum Sticking Knee Drop. Yani evet, kendim de arkadaşlar arasında <laughs> güreşirken yaptığım hareket, tabii ki de bunu evde denemeyin. Slapjack pedigree tarzı. Spear, yeni Spear. Eskiden 2K23'te var mıydı tam net hatırlamıyorum. Tsunami finisher'ımız da mevcut. Hemen hızlıca kombolarımızı şöyle gösterelim arkadaşlar. Bir dakika, bu şey oluyor. Bu şekilde ve bu şekilde. Haydi neyse, çok uzatmayalım. Dayak yemeden başlayalım. Comeback'imiz ve finisher çalma özelliğimiz var zaten. Hop. Böyle bir dünya yok. Hop 1, 2, 3, 4. Hop bu da 5. Hop. Frankenstein. Frankensteiner pardon. Frankenstein dedim <laughs> yanlışlıkla. Şöyle bir kakaya. Kalk. Kalk kalk kalk. Hop. Tut beni çocuk adam.
Allah'ım çıldıracağım ya. Niye böyle değişik antin kuntin sesler çıkartıyor bu çocuklar? Vallahi anlamıyorum ya. Aa, kalkması sıkıntı oldu ama bir şekilde engelledik diyebiliriz. Tutalım, indirelim, sağa sola gömçürelim. Gel buraya. Hop. Oo. Süper. Bir enerjimizi dolduralım. Şunun bir tadına bak. Stacking knee drop. Yetmez. Kalk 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 kalk. Ve hazır mısınız? Discus clothesline. Bu da yetmez. Dön bakayım öbür tarafa. Hop. Oo. Sen Randy Orton musun mübarek? Gerçi o hareketi kim karşılarsa RKO yapıyor da. Onu da değiştirmeleri lazım ya. Her karşılayan RKO yapıyor. O hareket yani 2015'ten beri olan bir şey. Squat Powerbomb'ı denedik. Şuradan bir güzel uçuş deneyeceğim arkadaşlar. Tut beni çocuk adam. Elbow drop. Şöyle bir enerji dolduralım. 4, 2 mumdur. 3, bu da 4. Hop. Nereye gidiyorsun lan? Gel buraya. Hocam. Stacking knee drop'u yaptık. Hazır mısın? Gel buraya. Aa, yapma bunu. Bir daha yapacak ya. Olmadı bu ya.
Knee drop. Can that finish
Kalk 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 kalk. Super Kick. Super Kick.
Double super kick.
Kalk bakalım. Aa, dur dur dur, iptal et. Gel buraya. Slap Jack. Say bakayım hakem.
Let's see. Two count. And that'll about do it, folks.
Bir tane daha ye. Ve ah, basamadım. Sal beni, şu hareketlerden bıkmadınız mı ya?
That'll stop me in your tracks.
Big shot diyor bak. Nereye gidiyorsun? Ya buraya. Sana kim git dedi lan? Comeback yapacaktım da yanlışlıkla signature çektik. Ne diyor? Tut diyor. Tamam, tutmadan önce bir az önce stampı yapamamıştık. Şimdi yapmayı deneyelim. Hop. Oh. Hocam bir kalk, seni tutmamız gerekiyormuş.
Kick to the gut.
Anam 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 anam. Stunner.
It's over.
Bak hele bak hele bak hele <laughs> demeyeceğim. Çünkü Yusuf kariyerde yaptıydık onu.
This time is he setting it up for another stunner? Wait,
Hakem say. 1, 2, 3.
KO by one, but his got the best of high.
Ah. Kalk ayağa.
And he's taking on a persistent assault. Yeah, he's being faced with a lot of adversity.
Super King and Super King. Kalk bakalım. Neydi diğer finisher'ımız? Spear and Tsunami. Nasıl? Oğlum stand değil miydin sen? Nasıl karşıladın lan?
Anymore.
Sal beni.
Braun Strowman on Jeopardy.
Facebreaker.
The face breaker.
O zaman şöyle bir kalk bakayım, bir spear yapalım.
Falling soon.
Boom. Sayarken.
Of Jeopardy for Strowman. Looking
Yetmez. Bir tsunami lazım sana. Lan saymadım ki ben onu.
whether or not that would have been the end. Interesting.
Nereye gidiyorsun? Nereye? Bak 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 bak. Ben sana oraya gidebilirsin dedim mi? Pardon.
Strong counters from Strowman.
Dememiştim ama. Bak öyle tutma, benim canımı sıkıyorsun ha.
The answers back on the monster.
Oo, kafa patlamayacak herhalde bunun.
Feeling the pressure. The monster among men is being whittled down.
Belki özelliğini kullanır da finisher doldurur da finisher yaparken karşılarız diye bekliyorum da. Bu gidişle ben finisher dolduracağım. Çok değişik özellikler var ya. Öbür oyunun yanı sıra. 2K25'te zaten arkadaşlar duyuruldu.
Goodness.
Mart'ta çıkışı gerçekleşecek.
Across the hand of the axe handle. Uh-oh, this is just vicious.
Yani ben izledim trailerını.
Crushing them with
Detayını salı günü
quickly taking control here. This match is in his favor now.
anlatımlı bir videoyla yapmayı düşünüyorum.
Good night.
Enerjimiz kalmadı, hemen bir enerji dolduralım diyecektim. Sen niye bize bu hareketi yapıyorsun?
Anything stop.
Ayıp değil mi?
Find a way to slow his opponent's assault down. Yeah, his instincts are taking over.
Yat aşağı.
Took the wind right out of you.
Kalkacaksın mı? Al sana bir discus clothesline.
The hell.
Yetmez. Dön bakayım.
It's gonna
Tersten bir stop.
academic at this point.
Bir enerjimizi dolduralım.
Agile escape.
Ya yerde kal işte yani. Ne olacak yani?
A rare tournament here.
Kal o yerde yani.
Raw is being completely neutralized.
Kal yani o yerde yani. Ne olacak yani?
Looking for
Ben de şuradan bir finisher yapayım yani. Ne olacak yani? Tsunami!
splash.
Sayak yani.
Will he be able to capitalize? Two. And the victory. Will advance to compete in the tournament finals against
Arkadaşlar ilk bölümün sonuna gelelim.
Cody Rhodes.
İkinci bölümü çekmeye çalışacağım ve hızlı bir şekilde bu videodan sonra atmayı deneyeceğim.
Isn't
İnşallah yapabilirim.